<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey alacağız. Sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza'nın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bölümümüze başlayalım. Sesini biraz kıs. Şimdi arkadaşlar bu bölümde gene pizzacı olacağız, her zamanki gibi klasik. Sponsorlarımızdan daha fazlasını izlemek ister misiniz? Yere reklam izleteceğim bana, değil mi çakal?
No, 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 no.
Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Ne hediyesi lan? Az sosis almışız. Şimdi buna sadece şöyle sosu at gitsin. Boş ver. Şimdi pizza nerede? Hadi sana. Hadi sana bu yeter bile. Hadi git.
Da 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 da.
Teşekkür ederim. Bu senin için. Ne?
Da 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 da.
Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Ne bileyim. Sular mıyım? Bende sulayacak göz var mı?
Oh, ba ba da da.
Bak bakayım buraya. Bak bakayım bir de buraya bak. Demek ki bende o göz yok. Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Allah aşkına sen gelme bir daha. Defol git hadi. Gelme Allah'ını seversen. Bak ezan okunuyor zaten. Oo, yaşlı bir tane moruk amcamız gelmiş, hoş gelmiş. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen, tamam. Yarı sucuklu yarı sosisli nasıl yapılır size onu göstereceğim. Pizzacı olmak isteyenler veya yarı sucuklu yarı sosisli pizza nasıl yapılır diyen birileri var mı? Evet var. Şimdi arkadaşlar yarı sucuklu şöyle. Bakınız. Yarı sucuklu böyle. Yarı sosisliyi de göstereceğim şimdi. Tamam. <clears throat> Şimdi yarı sosisli yapıyoruz efendim. Böyle yarı sosisli pizza yapıyoruz. Böyle her tarafı sosis sucukla kapladık. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Ellerime bak hele. Göremiyorsunuz ama ellerim çok kötü kaşınıyor. Şu elimde yumurta çıktı benim.
Bak tam şurada. Bak gördün mü, yumurta çıkmış elimde. Çok çalışmaktan abi. Tamam emmi, sana güzel bir pizza yaptım. Al bunu git parmaklarını ye hadi. Ali Canten'in pizzasından daha iyi. Hadi yürü git. Ali Canten'in ağzına sıçayım. Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı sossuz ama peynirli lütfen. Gene anlamadım. Öf be ya. Lan bak bana öf be deyip durma, yemin ederim ağzının üstüne bir tane çakarım, görürsün öf beyi. Anlamadık, adam akıllı anlat şunu. Tipe bak. Muşmula. Öf be, yarı cuklu peynirsiz. Oğlum adam akıllı konuşmayacaksanız defolun gidin aga, bu kadar basit. Yarı cuklu ne? Yarı sucuklu diyemiyorsunuz mu? Diliniz el vermiyor mu? Ya yürü de git ya, Allah'ını seversen ya. Konuşmayı öğren de gel. <clears throat> Konuşmayı bilmiyor, geliyor burada. Öf öf çekiyor bize burada. Adam akıllı anlatsana, cuklu ne? Cuklu. Cuklu herhalde sucuklu demek. Ben onu anladım. Şimdi sosis de koyak da defolsun gitsin ya. Dükkanımın bereketini kaçırdı eşşoğlu eşek. Bereket diye bir şey kalmadı neredeyse. <sighs> Uf, çok sıcak abi ya. Hadi defol git. Bu başkasının pizzası mı, sosisler olmayacak. Lan de çek de git lan. Manyak mı ne? Aa bizim şaşaloz da geldi. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyor. Vallahi kusura bakma da ben senin dediğinden bir bok anlamadım. Evet, bir yarısında peynir ve... Abi ne diyorsun? Doğru düzgün anlat şunu. Hadi defol git o zaman. Defol git, Allah Allah. Gelmiş burada. Beni deli etmek için geliyor burada. Hadi gel. Bir bölüm daha oynayacağız. PUBG videosu çekeyim diyorum, çekeyim diyorum ama yok.
Tablet kaldırmaz. Free Fire videosu, keskin nişancı videosu çekeceğim ben bu videodan sonra arkadaşlar. Bu videodan sonra keskin nişancı videosu çekeceğim. İndirebilirsem tabi. Bu külüstür tablet oynatabilirse oyunu videosunu çekeceğim. Sula şunu. Bir sucuklu lütfen, süt ürünü olmasın. Lan geri. Ha doğru, peynir süt ürünü. Tamam. Peynir istemiyorum diyor yani. Peynir süt ürünü değil mi aga? İnekten yapılmıyor mu peynir? Yo pardon, keçiden yapılıyor peynir. Ya neyden yapılıyorsa yapılıyor. Sosla sucuk mu istiyor bu şimdi benden? Süt ürünü yani peynir istemiyor. Tamam, sana şöyle bir pizza yapalım. Bak içine sadece bir tane koydum. Peyniri sadece bir tane koydum. Hadi abiciğim, spası vay. Davay davay. Bir dakika. Neyse yani. Götür bunu. Aa, Recep İvedik amca gelmiş, hoş gelmiş. Pizzadaki en iyi et hangisi? Hepsini deneyeceğim. İki kez pişir. Oldu. Tamam, içine gitmiyor. Bir de et koyacağız. Tamam, et de koyalım. O da 28. bölümde bu bitiyor arkadaşlar. Tamam. Bol bol doldurduk içine. Şimdi sosis koyacağız. Sosisi de koyduk. Tamam hadi ya. Çok uzattık biz de. Bu bölüm 15 dakika olacak arkadaşlar. Uzun video olacak. Yani 15 dakikadan uzun çekemiyoruz biliyorsunuz ki. Mesela ben şimdi 32 dakika video çeksem doğrulama isteyecek benden YouTube'a video paylaşırken. Öyle tamam, hadi defol.
Ben de istemez miyim 15 dakikadan uzun videolar çekmeyi ama olmuyor. Doğrulama istiyor. Onu da yapamıyoruz. Selam evlat. Oğlum ben Jamin. Bana dükkanımızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Merhaba. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jamie der. Bana ne? Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısına biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıyla saklayacağım. Tamam gel. Şu abi bir tane pizza yapak da şöyle bol malzeme olsun. Domino's kapalı zaten bu saatte. Şöyle tık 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 tık. Böyle. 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 Böyle, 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 böyle. Sonra bak. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Allah. Allahu Ekber. Şöyle. Pizzaya bak hani çok güzel oldu lan. Tık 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 tık. Tamam. Şimdi sosis koyacağız. Ah. Tamam hadi. Yeterli. Tık tak tık tak tık tak. Evet arkadaşlar, şimdi bu pizzayı son müşterimize paketleyeceğiz. Sonra biz de dükkanı kapatacağız. Gün de böylece bitmiş olacak. Tamam, yeterli bu kadar. Ya da yok, 15 dakika oldu. Ne oluyor ya? Pizza lezzeti bunda çok güçlü. Tabii güçlü olacak. Ha, geldi gene. Hey, lütfen biraz, biraz daha alabilir miyim? Neyi alabilirsin acaba? Pardon, anlamadım. Tamam hadi gel. Sana şöyle bol malzeme koydum hadi. Sakın gerçek hayatta denemeyiniz. Bu bir kamu spotudur. Bom bir bom bom bir bom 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 bir bom bom bir bom bom. Belki bundan sonra videoyu kapatırım. Adama sade hamurlu pizza. Hadi git evde hamur ye ki bak. Allah Allah. Oğlum Dükkanı kapatacağım. Gelme abi, gelme. Klasik pizza için güzel bir gün. Ben bir sucuklu pizza istiyorum abi, tamam. Ama bak sonra gideceksin ha, dükkanı kapatacağım zaten, kapatamıyorum. Sucuklu pizza mı istiyor bu? Aynen. Bom bir bom bom bir bom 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 bir bom bom bir bom bom. Tamam. Bunu da servis ettik. Tamam hadi. Servis edelim hemen. İyi günler efendim. Hadi. Hele şükür dükkanı kapattık. Arkadaşlar bugünün de sonuna geldik. Üçüncü bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Ne oluyor lan? Reklam izleyerek sıkıntı değil.